Soru 8. Bir f x artı 1 bölü x eksi 4 fonksiyonu eşittir 3x artı 2 bölü x artı 3. Buna göre f'in tersinde x nedir? Şimdi arkadaşlar böyle bir soruda bu ifadeyi dışarı, bunu içeri aldığınız zaman aslında tersini almış olursunuz ve f'in tersinde 3x artı 2 bölü x artı 3 neye eşit olmuş olur? X artı 1 bölü x eksi 4. Peki bizim bu durumdaki amacımız ne olmalı? Şurayı x yapabilmek olmalı. Şu anki şartlarda burayı x yapmak çok uğraştırıcı olacaktır. Ben de diyorum ki şurayı gx olarak kabul etsem. Desem ki şunun içerisi gx olsun. Gx fonksiyonu. Tamam. Güzel. Ve şuraya da not alıyorum. Gx diyorum ki eşittir 3x artı 2 bölü x artı 3. Bak bu bizim işimize yarayacak. Hiç merak etme. Şimdi bu ne olmuş oluyor? F'in tersinde gx, yani şöyle olmaz mı? Heh, bileşke gx. F bileşke gx. F'in tersinde gx ne demek? F bileşke gx demek. Evet. Bu neye eşit olmuş oldu? X artı 1 bölü x eksi 4'e eşit olmuş oldu. Şimdi ben her iki taraftan arkadaşlar g'nin tersi x'i bileşkesini alırsam burada g var. G'nin tersiyle bileşkeye girince birim fonksiyon olmuyor muydu? O da x'e eşit olmuyor muydu? Yani f'in tersinde x'e geçiş yapmış olmuyor muyum? Anladık olayı. Diyorum ki her iki tarafın da f'in tersinde bileşke gx. Her tarafın sağdan bileşkesini alacağım. Sağdan bileşke alıyorum. G'nin tersinde x. Burada da sağdan bileşke alacağım. X eksi 4 bileşke g'nin tersinde x. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu bileşkenin şöyle olma özelliği var. Hatırlayın, f'in tersinde bileşke g, bileşke g'nin tersinde x olabiliyordu. Hatırlayın, g ile g'nin tersi bize neye veriyordu? Birim fonksiyonu veriyordu. Ve birim fonksiyonu neydi hocam? Ix oluyordu. Ix'i x'e eşitti. Yani burası f'in tersinde x'e dönüşmüş oluyor arkadaşlar. F'in tersinde x olmuş oluyor. Peki bu neye eşit? X artı 1 bölü x eksi 4 ile g'nin tersinde x'in bileşkesine eşit. Onu da arka sayfada devam ettirelim. Peki arkadaşlar g'nin tersinde x'e baktığımız zaman nasıl bulacağız? Bu 3 ile 3 hatırlayın. Ax artı b bölü cx artı d'de buradaki a ile d yer ve işaret değiştiriyordu. Bu 3 yukarı eksi oluyordu. Yani eksi 3x Y'nin tersine x şurada belirtelim. Eksi 3x artı 2 bölü şurada 3 vardı, aşağıya eksi 3 olarak geçiyorum. Bunu hallettim. Şimdi arkadaşlar şuradaki x gördüğüm yere bunu yazacağım artık. Çünkü hatırlayın şurada bileşke g'nin tersine x vardı. G'nin tersine x'i buldum. Buradaki bulduğum değeri buradaki x gördüğüm x'e yazıyordum. Bileşkede öyle yapıyorduk, hatırlayın. Harikasın. O zaman f'in tersinde x şu hale geliyor. X gördüğüm yere ne yazacağım artık? Eksi 3x artı 2 bölü x eksi 3. Bir de artı birim var. Bölü. Aşağıda da eksi 3x artı 2 bölü x eksi 3 eksi 4'üm var. Yani burası x eksi 4 x artı 1. Şimdi bu işlemi devam ettireceğim. X eksi 3 ile 1'in çarpımı x eksi 3. Eksi 3x artı 2 artı x eksi 3 bölü x eksi 3 çarpı. Burada ters çevirip çarpılıyordu arkadaşlar. Önce şurayı da bir halledelim. Şu alt tarafımız eksi 3x artı 2 eksi 4x eksi artı 12 bölü x eksi 3 var. X eksi 3 yukarı geçiyor. Aşağıda eksi 3x artı 2 eksi 4x artı 12 var. Karışık olduğunu farkındayım ama bak şunları götüreceğim şimdi. Eksi 3x x eksi 2x yapar. Artı 2 eksi 3 eksi 1 yapar. Bölü. Eksi 3x eksi 4x eksi 7x yapar. Artı 2 artı 2 12 daha artı 14 yapar. Bunu her tarafı eksiyle çarpıp şu şekilde ifade edebilirsiniz. 2x artı 1 bölü 7x eksi 14 şeklinde de ifade edebiliriz f'in tersinde x. Anlaşıldı mı? Evet arkadaşlar. Bu soruyu en güzel çözüm bu şekilde. G bileşke G'nin tersinde x'in birim fonksiyonu eşit olduğunu hatırlayan özelliklerde vermiştim. Bunu birkaç soruda daha göreceğiz ve inşallah mantığını anlayacağız. Var mı sıkıntı? Evet hocam, şu kadarcık soru nasıl 5 dakika sürdü? İşte bu yüzden sürdü. Önemli olan bunları öğrenebilmeniz. Tamam. Haydi bakalım, bir sonraki videoda görüşelim.